Merhabalar. Bugün Londra'nın güneybatısında Kingston'a geldik. Arkamda gördüğünüz bina Kingston Belediye Sarayı, County Hall diye geçiyor ve bu benim iddiam. Bu sene Londra'daki en iyi satan proje burası olacak. Nerede derseniz Zone 5'te. Hemen karşısında Kingston Üniversitesi'nin ana kampüsü var ve bu projeden ilk daireyi de ben almak istiyorum. Hatta onun şimdi deneyimini de çekeceğiz size. Alım satım işleminin ne kadar basit olduğunu da göstermek istiyoruz. Hadi buyurun girelim, başlayalım. Herkese merhabalar tekrardan. Şu anda County Hall binasının içindeyiz. Şu arkadaki görselden bir bahsetmek istiyorum. Burası İngiltere'de Kingston Belediyesi'nin eski belediye meclis sarayı. Burası iki etaptan oluşacak. Bir, bu eski tarihi binanın olduğu kısım. Bir de yeni binaların olduğu kısım. Eski tarihi binalar İngiltere'de her zaman yeni bloklara göre aslında daha fazla değer artışı kaydederler. Daha desirable'dır, yani daha fazla arzulanırlar diyeyim. Sebebi neden derseniz İngilizler böyle tarihi binaları vesaire daha çok seviyorlar. Yani en büyük aslında sebebi o. Artı şu anda giriş katındayız. Tavanın yüksekliğini görmenizi isterim. Yaklaşık 4,5 metre civarı. Tabii üst katlara çıktıkça o metreler azalacak. Yani hani ilk iki kat ama çok yüksek katlı olacak. Yüksek metreli olacak tavan yükseklikleri. Onun dışında şuradan göstermek isteyeyim. Bakın burası binanın commercial alanı, yani daha ticari ünitelerin olacağı ve bir iki tane office space olacak. Tüm işte spor salonunuz, ortak çalışma alanları vesairenin olacağı kısım. Bu gördüğünüz kısımlarsa residential unitlerin, yani konutların satılacağı bölge. Burada dediğim gibi bu eski blok var ve 1, 2, 3 toplamda 4 tane de yeni blok var. Ben dün gece şöyle söyleyeyim, oturdum buradaki bütün kat planlarını inceledim. Toplamda 163 değişik kat planı çeşidi var. Bu çok iyi bir şey mi? <laughs> Bence değil. İçinden biraz zor çıkabiliyorsunuz. Ama aldığınız dairede unique olacak, öyle söyleyeyim size. Yani sadece belki sizde olacak o kat planı. Ondan sonra hangi daireyi seçtiğimi biraz sonra göstereceğim size. Kingston Londra'daki lokasyondan bahsedecek olursak Richmond'ın hemen aşağısı burası. Nehir kenarında bir yer. Yolun biraz aşağısına gittiğinizde Surbiton durağı var. Yaklaşık 18 dakika yürüme mesafesinde. Sola doğru Kingston'a doğru gittiğinizde de 12 dakika yürüme mesafesinde Kingston tren istasyonu var. Ama bu iki istasyonun en önemli özelliği şu. İngiltere'de biliyorsunuz daha önceki videolardan da bahsetmiştim. Son 40 yılda yapılan tek metro hattı Crossrail, yani Elizabeth Line diye geçer. Şu anda Crossrail 2'nin gündemde ve Londra'nın merkezinde British Library'nin, İngiltere'nin, <laughs> Londra'nın en büyük kütüphanesinin extension'ı yapılıyor ve oranın startıyla beraber Crossrail 2'nin de yapımına başlanacağı konuşuluyor. Bu aralar gazetelerde çok haberi çıktı bunun, öyle söyleyeyim. Ve Elizabeth Line 2 diye tanımlarsak onu, Kingston'a ve Surbiton'a birer durağa gelirse hani buraların Londra'ya ulaşımını iyice kolaylaştıracak ve bu bölge için inanılmaz büyük bir değer artışı gösterecek. Yani bundan dolayı ben burada ilk daireyi <laughs> İsmail Gürkan olarak ben satın alıyorum. Biz dediğim gibi sattığımız projelerin her türlü arkasındayız. Kötü proje hiçbir zaman satmıyoruz. Şimdi gelin bir projenin içini, eski binanın içini gezelim. Mesela şu anda birinci kattayız. Gene tavan yüksekliğini işaret etmek istiyorum. Yani tahminen yani neredeyse 10 metrelik bir tavan yüksekliği var. Buralar ortak çalışma alanlarının olduğu, yani gene residentların, konutlarda yaşayanların ortak kullanım alanları olacak. İçeride bir tane <laughs> çok garip diyeceksiniz ama iki tane burada mahkeme salonu var. Mahkeme salonlarının da yani onları da burası Grade 2 Star Listed diye geçiyor hatta. Yani şöyle göstereyim, bakın bu yerdeki mozaikleri falan hepsini tek tek söküp tek tek temizleyip geri takacaklar. Çünkü bazı şeyleri burada değiştiremiyorlar. Öyle Türkiye'deki gibi hadi yıkıp yenisini komple yapalım değil maalesef. Mesela iki tane mahkeme salonu var. Onların içini yenileyecekler sadece. Yani şeyleri böyle söküp de şey yapamıyorlar yani komple tamamen yenileyecekler. Onları yeniledikten sonra mahkeme salonu olarak duracak. Nerede kullanacaksınız dedim bunları. Mesela Netflix'te, BBC'de falan dizilerde çekimlere gelip çekimler için kullanacaklar mesela. Yani o yüzden de çok güzel tarihi bir bina, böyle tarih kokan bir bina. Cüneyt Özdemir'de de buranın şeylerini çektik bu arada. Geçen hafta videolarını çektik. Ondan sonra oralarda da görüyorsunuzdur ama yani burayı gelip görüp etkilenmemek imkansız. Gerçekten böyle şu anda benim Londra'da en heyecanlandığım proje burası. Yani bunu gelip deneyimleyen kişinin buradan bir mülk almama olasılığı bence yok. Gelin bir şeylere de bakalım burada, mahkemelere. Sizi bir yargılayayım ben. <laughs> Herkes oturabilir. <laughs> Yargıcınız geldi. <laughs> Ya diyorum ya, şimdi buraları tabii normalde Türkiye'de olsa bir şeye çevirirler ama burayı bu şekilde tutmak zorunda oldukları için dediğim gibi bunları komple yenileyecekler. Ondan sonra tavanları, her şeyleri düzelttikten sonra burası tekrardan mahkeme salonu olarak belki Netflix'te, belki BBC'de dizilerde göreceksiniz burayı. Onun dışında hani <laughs> bir şey olarak kullanılmayacak. En azından konuttakiler kullanılmayacak ama belki buranın kirasını aidattan düşebilirler. Ya tabii şimdi bina eski bir bina olduğu için labirent gibi aynı zamanda. Yani burası büyük ihtimalle eski yargıcın odası falandı. Mesela şurada camdan dışarıyı gösterirsek şu anda tabii inşaat halinde, hani çok güzel bir görüntü yok ama burası ortak yeşil alan olacak. Sağ tarafımıza yeni bir bina daha yapacaklar. Yani toplamda 4 tane yeni blok olacak burada. Geri kalanı bu eski bina. Dediğim gibi bunu komple her şeyi söküp yenileyip geri takacaklar. Burasını büyük ihtimalle belki restoran, kafe alanı olarak kullanabilecekler. Bu kısmının hepsi ticari kısımlar oluyor.
Yani bu tuvaleti de komple yenileyecekler ve bu şekilde kalacak yani yeniledikten sonra. Burası da meclis salonu. Yani Kingston Belediye Başkanı, belediye meclisinin şeylerinin görüşüldüğü yer. Burayı da komple tekrardan yenileyip o şekilde tutacaklar tarihi bina olduğu için. Şöyle buranın tarihçesinden bahsederken mesela binanın hemen girişinde burası Surrey'e ait. Surrey'deki parlamento üyelerinin işte hangi seçim şeyinden olduğunu yazıyor. Mesela Jeremy Hunt, ondan sonra Michael Gove, bunların hepsi çok bilinen. Kwasi Kwarteng, hatta bu Kwasi Kwarteng bundan yaklaşık 3 yıl evvel İngiltere ekonomisini çökerten ekonomi bakanı. <laughs> 2 hafta sonra kovdular adamı, öyle söyleyeyim. Bütün bu tarihi şeyleri de tutuyorlar. Yani bunlara kesinlikle sökülmeyecek. Bunlar binanın girişinde bu şekilde görünecek. Şimdi satış ofisine geri dönelim ve benim seçtiğim dairenin alım işleminin ne kadar basit olduğunu göstermek istiyorum size. Buyurun. Şöyle söyleyeyim, dediğim gibi ben buradaki bayağı bir kat planını inceledim. Kat planlarını inceledikten sonra açık söyleyeyim bu ilk etaptaki yeni bloktaki iç bahçeye bakan arkamda gördüğünüz 107 numaralı daireye karar verdim. Şöyle göstereyim. Şimdi benim almaya karar verdiğim daire bu 107 numara. Buradan giriyorsunuz. Burada bir utility room'unuz var. Ardiye odası diyebiliriz belki. Çamaşır kurutma makineniz geliyor. Blok komple yerden ısıtmalı. Burada büyük bir storage space'iniz var. Burayı genelde portmanto olarak vesaire kullanabilirsiniz. Bayağı derin bir balkonumuz var. Köşede bir mutfak takımı şu şekilde. Toplamda 52.15 metrekare artı yaklaşık 9 metrekarelik de büyük bir terasınız var. Yatak odasına girdiğinizde mesela şurada bakın bir tane camınız var ya, buraya isterseniz bir çalışma masası bile konulabilir. Hatta buraya bir gömme dolap gibi bir şey ekstradan yapılabilir. Burada da gömme dolaplarınız var. Banyonuz, banyonun içinde hem küvet hem duşakabin var. Yani bu sadece Londra'daki genelde A segmenti, A plus segmentindeki projelerde verirler. Çok fazla bu fiyat baremindeki projelerde vermezler. Kat plan olarak ben hani buna dikkat ettim. Eşyayı yerleştirmesi vesairesi kolay olur diye ben o yüzden bu daireye karar verdim. O da daireyi şurada gösterirsem bakın bu birinci katta içeri bakan daire şu anda müsait. Komşum olmak istiyorsanız da <laughs> benim üst katlarda şu anda müsait. Buranın en güzel yanı şu, bunlar alçak katlı bloklar. Burası Heathrow'a vesaireye çok yakın. Arabayla buradan benim tahminim 30 dakikanın altında Heathrow'a gidebilirsiniz. Dediğim gibi eğer olur da Elizabeth Line 2 veya Crossrail 2 buraya gelirse şöyle söyleyeyim, buradaki fiyatların uçmaması için hiçbir sebep yok. Yeni 1+1'ler 2400-2500 civarından bugün kiralanıyor. Burası 2027 son teslim. Yeni 2+1'ler de 3200 civarından kiralanıyor. Ama şunu net söyleyebilirim. Tarihi binada büyük ihtimalle bunların en azından 100-150 pound daha üstünden kiralanacak daireler. Çünkü dediğim gibi bunun karşılaştırabileceğiniz başka bir ürün yok bununla. Neye benzeyebilir? Mesela Berkeley'nin Trent Park diye bir projesi var. Oradaki Mansion House olabilir. Gene tarihi bir bina. Battersea veya Chelsea Power Station olabilir. Gene onlar da hani eski büyük tarihi binalar. Tarihi bir binada mülk aldığınız zaman Bunun en büyük plus'ı yani çok unique bir ürün alıyorsunuz. Kesinlikle yani yeni binalardan çok fazla oluyor ama dediğim gibi böyle bir tarihin parçası olabilmek de güzel bir şey. Ama bakın, bunu size hiç kimse söylemez. Bunu da net söyleyeyim. Tarihi binalarda şimdi İngiltere'de aidata dahil olan building insurance vardır. Yani bina sigortası. Tarihi bir binada bina sigortası yeni bloklara göre bundan 10 sene sonra daha fazla olabilir. Yani bu bir risk, bunu söyleyeyim. Bunu da ilk benden duyun. Genelde diğer emlakçı arkadaşlar bunlardan bahsetmeyebilirler. Gelin şimdi dairenin ödemesini yapalım. Tony, can you help us with the payment, please? So we have decided to buy this unit for us, and then I'm not gonna tell you how much <laughs> I'm gonna pay, <laughs> but the list price is 545,000, right? 550, 550, 550 bin pound bu dairenin liste fiyatı. Komisyon vermiyorlar <laughs> bana, kendim alıyorum diye öyle söyleyeyim. So if you can send me the reservation link and then I can do the payment right now. Bu arada proses o kadar basit ki biz şöyle düşünün. Size bir WhatsApp linki yolluyoruz veya SMS linki şeklinde. Link üstünden kredi kartınızla ödemeyi yapıyorsunuz. Ondan sonra sizden pasaport ve ikametgahınızı istiyoruz. Ve alım işlemine başlamış olabiliyorsunuz böylece. Rezervasyon ücreti ödendikten sonra bakın Tony bana şu anda şeyi yolladı, linki yolladı. Bakın American Express, let's do Apple Pay, okay. Apple Pay ile de ödeyebiliyorsunuz. Done. Yep.
Have you paid already?
2500 pound kartımdan çekildi. İlk daireyi ben alıyorum. Hayırlı olsun. <laughs> Yeah, the payment is done. You should receive it any moment.
Yes, I got this receipt already.
Yeah. You got the payment. Yeah.
Yeah, I'm gonna forward to you later.
Amazing. All right, thank you very much, Tony.
Yeah, thank you very much to be our first residents here.
<laughs>
Yes.
Bu şekilde yani biz dediğim gibi bir projeyi öneriyorsak arkasında duruyoruz arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Yani maalesef ağaçlardan vesaireden dolayı göremiyorsunuz ama arkamızda gördüğünüz ikonik belediye meclisi binası var. Hemen sola döndüğünüzde de solumuzda Kingston Üniversitesi'nin ana kampüsü var. Yani direkt üniversite kampüsüyle karşılıklı metro istasyonuna, tren istasyonuna yürüyerek yaklaşık 12 dakika mesafedeyiz sadece. Buradaki Kingston istasyonu yolun aşağısında da 18 dakika mesafede de Surbiton istasyonu var. Yani tam ikisinin ortasındasınız. Dediğim gibi eğer Crossrail 2 bu tarafa gelirse ki gelecek. Yani 10 sene sonra buraların fiyatları ve Londra'ya olan mesafesi inanılmaz derecede yakınlaşacak. Trafiğin gürültüsünden dolayı da özür dilerim <laughs> ama yapacak bir şey yok. Trafiği kapayamadık maalesef. Şöyle düşünün bakın, burada arkadaşların olduğu memleket mesela <laughs> İngiltere'nin bir numaralı kiracıları ve üniversiteyle karşılıklısınız. Benim aldığım, az önce de aldığım daire şurada yükselecek. Yani tarihi binanın hemen solunda. Yani büyük ihtimalle Çinli bir kiracım olması çok potansiyel. Ama şöyle düşünün, öğrenciler genelde bir yıl peşin veriyorlar. Özellikle yabancı öğrenciler kirayı. Neden derseniz İngiltere'de emlakçıya gittiğiniz zaman size bir kredi check yaparlar ve kredi check'ten sonra ancak aylık aylık ödeyebilirsiniz ve herhangi bir kredi geçmişiniz yoksa genelde bir yıl peşin öderler kirayı. Üniversite burada, proje hemen karşınızda. Hani kiralanmama olasılığı yok bakın buranın ve dediğim gibi buranın değeri inanılmaz derecede artacak. Bu bölgede böyle bir başka development yok. 3 sene evvel bitmiş bir tane eski bir proje var ki oranın fiyatları ve kiraları bugün az önce size bahsettiğim fiyatlarla aynı. Ve ondan dolayı buranın fiyatları 2027 sonu 28 başında proje teslim edildiğinde bugünkünün en azından tahminen %9 %10 daha da üstünde olacak. Neden derseniz son 5 yıllık performansına baktığımızda Kingston'ın zaten ev fiyatları %15 artmış. Yani ortalama yıllık %3'lük bir artış var. Ondan dolayı yani burası Londra için çok güzel bir yatırım. Kingston'ın nehir kenarı, yani şöyle söyleyeyim, bizim bina şu yoldan gittiğinizde yürüyerek 3 dakika mesafede. Bakın ne güzel böyle bir nehirde gezdiğiniz ufak bir yandan çarklı <laughs> gemiyle de gezebiliyorsunuz. <laughs> Ya burası diyorum ya, Kingston şu anda bence Londra'da en güzel yaşanacak birkaç semtten bir tanesi. Nehrin size vereceği huzurla beraber hani çok güzel bir sürü yeşil alan, düzgün insanlar, güvenli bir bölge. Yani her türlü box'u tik atabiliyorsunuz, öyle söyleyeyim. Projemizin lansmanı dediğim gibi 4-5 Ekim'de İstanbul'da gerçekleşecek. Teslim tarihi 2027 Q4, 2028 Q1, yani 2028'in birinci çeyreğinde. Bu arada şunu da söyleyeyim. Normalde inşaat firmasına gittiğinizde %10 peşin, %10 bir sene sonra, %80 teslimde ödeme planları var. Bana özel, ne de olsa ilk ev alan <laughs> resident benim orada, <laughs> konut sahibi. %10 peşin, %90 teslimde de yapabiliyoruz. Ya o aradaki %10'luk ödemeyi yapmamıza da gerek yok. O yüzden hani bununla alakalı bizimle mutlaka iletişime geçin ve bu fırsatı kaçırmayın derim. Yani büyük ihtimalle şöyle söyleyeyim, özel bir okulun kürek takımı olma ihtimali çok yüksek. Buralarda çok iyi okullar var. Genelde bu bölgeye taşınan, son işte 10 senede buraya taşınan Türklerin çoğu zaten iyi okullardan, güvenli bölgeden dolayı çocuklarını buraya getirip burada ev alıp, daha doğrusu ev alıp veya ev tutup yaşamaya başlıyorlar. Şöyle düşünün, Londra'dasınız, nehrin kenarında, hava güneşli, kenardaki güzel publardan birinde oturmuşsunuz, soğuk biranızı yudumluyorsunuz veya prosecco'nuzu, ne yudumlamak <laughs> istiyorsanız öyle söyleyeyim. Nehrin öbür tarafında Londra'nın büyük güzel parklarından bir tanesi var. Kingston'ın merkezi zaten yürüyerek projeye 10 dakika mesafede, bir sürü restoranlar, kafeler, barlar. Yani çok böyle canlı yaşamın olduğu güzel bir semt, güvenli bir semt, ev fiyatlarının arttığı bir semt. Yani burayı gelip görmeden bence Londra'da şu anda ev almayın. Burası tam Kingston'ın Town Center'ı, yani etrafta gördüğünüz bütün güzel kafeler, dediğim gibi bakın yani Londra'nın merkezinde bulabileceğiniz bütün her şeyi Kingston'da bugün bulabiliyorsunuz. İki tane çok güzel alışveriş merkeziniz var. Yani içinde Rolex'inden tutun hani bütün lüks markaların olduğu bir bölge. Çünkü ortalama gelir seviyesi yüksek insanların yaşadığı bir yer her şeyden önce. Yani bugün gidin Londra'da merkezde Zone 1'de gördüğünüz ne restoran, kafe vesaire varsa hepsi burada var. Yani o yüzden yaşamak açısından, kiralamak açısından, yatırım için almak açısından diyorum ya çok çok güzel bir bölge. Şöyle örnek vereyim. Bakın şu arkada gördüğünüz bina ilerideki Kingston Üniversitesi'nin binası. Bizim proje hemen onun karşısında. Bu sağımda gördüğünüz yer Unilever'in Avrupa Genel Müdürlüğü. Yani burada yaklaşık 5-6 bin kişi çalışacak. Hepsi üst, üst kalite, üst segment, beyaz yakalı. Hepsi potansiyel kiracınız County Hall'da ev aldığınız zaman. Bugün size Kingston'daki Belediye Meclis Sarayı yani County Hall projesini tanıttık. Buranın lansmanını İstanbul'da 4-5 Ekim'de Four Seasons Otel'de yapacağız. Hepinizi bekliyoruz ve çok ciddi söylüyorum, yani bu fırsatı böyle tarihin bir parçası olmayı kaçırmayın. Bugün dediğim gibi Londra'da bence yapılacak en iyi yatırımlık proje şu anda bu proje.